Merhaba sevgili boğa burçları ve astroloji severler. Bugün, 4 Eylül 2024 tarihi itibarıyla Boğa burcu için kapsamlı bir analiz yapacağız. Gezegenlerin bu dönemde Boğa burcuna olan etkilerini, aşk hayatınızdaki önemli gelişmeleri, kariyerinizdeki büyük fırsatları ve sağlığınızla ilgili dikkat etmeniz gereken noktaları detaylı bir şekilde ele alacağız. Tamamen size özel hazırlanan bu içeriğimizle, hayatınızı nasıl şekillendireceğinizi öğrenmek için bizi izlemeye devam edin. Ayrıca, astrolojinin büyüleyici dünyasında daha fazla rehberlik almak isterseniz, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Bugün Boğa burcu üzerinde Venüs, Uranüs ve Jüpiter'in güçlü etkileri hakim. Venüs, Boğa burcunun yönetici gezegeni olarak sevgi, estetik ve değerlerle ilgili konularda güçlü enerjiler getiriyor. Uranüs, özgürleşme ve yenilikçi düşünceleri teşvik ederken, Jüpiter'in genişletici etkisi yaşamınızda büyüme ve fırsatlar sunuyor. Bu gökyüzü etkisi, Boğa burcuna güçlü bir kararlılık, estetik algı ve yeni başlangıçlar yapma arzusu katıyor. Kadınlar için aşk ve ilişkiler. Bugün, Boğa burcu kadınları için aşk hayatında Venüs'ün yumuşak ama etkileyici enerjisi hissediliyor. Venüs'ün bu etkisi, romantik ilişkilerde sıcaklık, tutku ve bağ kurma isteğini artırıyor. Eğer bir ilişkiniz varsa, bugün partnerinizle daha derin ve anlamlı bir bağ kurma fırsatı bulabilirsiniz. İlişkinizi daha romantik ve samimi hale getirmek için harika bir zaman. Eğer bekar bir boğa kadınıysanız, bugün yeni bir ilişkiye adım atma şansı oldukça yüksek. Sosyal çevrenizde ya da ani bir karşılaşma sayesinde hayatınıza girebilecek yeni biriyle güçlü bir çekim hissedebilirsiniz. Ancak, Venüs'ün etkisiyle dikkat etmeniz gereken şey, ilişkiyi fazla idealize etmemek olacaktır. Gerçekçi beklentilerle hareket etmek, ilişkinin sağlıklı gelişmesine yardımcı olacaktır. Bugün ayrıca, partnerinizle ilişkinizdeki dengeyi sağlamak için önemli adımlar atabilirsiniz. Karşılıklı empati ve anlayış, ilişkinizin daha sağlam bir temele oturmasını sağlayacaktır. Duygularınızı açıkça ifade etmek, partnerinizle olan bağınızı güçlendirecek. Venüs'ün etkisiyle estetik ve sevgi dolu jestler yapmak, ilişkinizde romantizmi artıracak. Eğer bir süredir ilişkinizde sorunlar yaşıyorsanız, bugün bu sorunları ele almak ve çözüm yolları bulmak için uygun bir zaman. Venüs'ün enerjisi, ilişkiye daha fazla özen göstermeniz için sizi teşvik ederken, Uranüs'ün etkisi, özgürlük ve bireyselliği korumanıza yardımcı olacak. Bu kombinasyon, ilişkiyi daha dengeli ve tatmin edici bir hale getirebilir. Kariyer ve finans. Bugün kariyer hayatınızda, Uranüs ve Jüpiter'in etkisiyle yenilikçi düşünceler ve fırsatlar ön plana çıkıyor. Eğer iş hayatınızda bir değişiklik yapmayı düşünüyorsanız, bugün bu adımı atmak için ideal bir zaman olabilir. Uranüs'ün getirdiği yenilikçi enerji, sizi sıradışı ve yaratıcı çözümler bulmaya teşvik edebilir.
Başarılı bir kariyer adımı atmak için bu dönemde risk almak kaçınılmaz olabilir. Uranüs'ün ani ve beklenmedik etkileri, iş hayatınızda sürpriz fırsatlar getirebilir. Ancak bu fırsatları değerlendirmeden önce dikkatli bir analiz yapmanız gerekiyor. Jüpiter'in genişletici etkisi, kariyerinizde büyüme ve ilerleme fırsatlarını artıracak. Eğer yeni bir projeye başlamak istiyorsanız, bugün stratejik bir planlama yaparak adım atabilirsiniz. Finansal anlamda ise, Venüs'ün etkisiyle estetik ve lüks harcamalara eğilim gösterebilirsiniz. Ancak Uranüs'ün beklenmedik etkileri, mali durumunuzda dalgalanmalara yol açabilir. Bugün büyük harcamalardan kaçınarak bütçenizi dengelemeye çalışmalısınız. Yatırımlar konusunda ise Jüpiter'in genişletici etkisini hesaba katarak uzun vadeli planlar yapmanız faydalı olacaktır. Bugün kariyerinizde ve finansal durumunuzda dengeyi bulmak için sağlam adımlar atmak önemlidir. Kendinize güvenerek cesur kararlar alabilir, ancak acele etmeden ve dikkatli bir planlama ile ilerlemelisiniz. İş hayatınızda bu dönemde ortaya çıkacak fırsatları değerlendirmek, kariyerinizde büyük bir sıçrama yapmanıza olanak tanıyabilir. Sağlık ve zindelik. Bugün Boğa burcu kadınları için sağlık açısından dikkatli olunması gereken bir gün. Venüs'ün etkisiyle kendinizi fiziksel ve zihinsel olarak iyi hissetseniz de, Uranüs'ün beklenmedik etkileri enerji seviyenizde dalgalanmalara neden olabilir. Bugün aşırı yorgunluk veya stresle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu yüzden bedeninizi dinlemek ve dinlenmeye özen göstermek önemli olacak. Zihinsel sağlığınızı korumak için rahatlatıcı aktiviteler yapmaya özen göstermelisiniz. Meditasyon, yoga veya doğa yürüyüşleri gibi aktiviteler, zihinsel dengeyi korumanıza ve enerjinizi yenilemenize yardımcı olabilir. Uranüs'ün getirdiği yenilikçi enerjiyi, zihninizi rahatlatıcı yeni aktiviteler keşfetmek için kullanabilirsiniz. Ayrıca, Venüs'ün estetikle ilgili enerjisi bugün fiziksel görünümünüzle ilgilenmenizi sağlayabilir. Sağlık açısından kendinize özen göstermek, cildinize veya genel fiziksel görünümünüze yatırım yapmak için güzel bir gün. Ancak unutmayın, sağlıklı bir yaşam tarzı hem fiziksel hem de ruhsal dengeyi korumakla başlar. Sağlığınıza uzun vadeli bir bakış açısıyla yaklaşırsanız, hem beden hem de zihin sağlığınızı koruyabilirsiniz. Bugün ayrıca, sağlıklı beslenmeye ve düzenli uyku alışkanlıklarına dikkat etmelisiniz. Jüpiter'in genişletici etkisi, sizi sağlıksız gıdalara veya aşırı yemek yemeye yönlendirebilir. Ancak dengeli bir diyet ve yeterli dinlenme, sağlığınızı korumanız için kritik önem taşıyor. Vücudunuzun sinyallerine kulak verin ve ihtiyaçlarını karşılamaya özen gösterin. Erkekler için aşk ve ilişkiler. Boğa burcu erkekleri için bugün aşk hayatında Venüs'ün etkisi güçlü bir şekilde hissediliyor. Romantizmin ve tutkunun ön planda olduğu bir gün olabilir. Partnerinizle olan ilişkinizde daha sıcak ve samimi anlar yaşamak için ideal bir zaman.
Eğer bir ilişkiniz varsa, bugün partnerinize duygusal olarak daha yakın olma fırsatını bulacaksınız. İlişkinizdeki güven ve bağlılık duygusunu güçlendirmek için açık ve samimi bir şekilde duygularınızı ifade edebilirsiniz. Bekar boğa erkekleri için bugün yeni bir ilişki fırsatı kapıda olabilir. Venüs'ün cazibe ve çekim enerjisi, karşı cins üzerinde etkileyici bir izlenim bırakmanızı sağlayacak. Sosyal ortamlarda ya da arkadaş çevrenizde biriyle tanışabilir, romantik bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Ancak yeni bir ilişkiye başlamadan önce karşınızdaki kişiyi dikkatle tanımak isteyebilirsiniz. Mevcut bir ilişkiniz varsa, ilişkinizdeki küçük sorunları çözmek ve daha sağlam temeller atmak için bugünü değerlendirebilirsiniz. Venüs'ün enerjisi, partnerinizle olan bağınızı güçlendirmenize ve ilişkinizdeki uyumu artırmanıza yardımcı olacak. Partnerinizle romantik bir akşam yemeği veya baş başa bir etkinlik planlayarak ilişkinizdeki romantizmi artırabilirsiniz. Ayrıca, aşk hayatınızda dengeyi bulmak için her iki tarafın ihtiyaçlarını anlamaya çalışmak önemli olacaktır. Venüs'ün etkisiyle bugün ilişkinizde duygusal olarak derinleşmek ve partnerinizle olan bağınızı güçlendirmek için iyi bir fırsat yakalayabilirsiniz. Kariyer ve iş hayatı. Boğa burcu erkekleri için kariyer alanında Jüpiter ve Uranüs'ün etkileri oldukça önemli. Uranüs'ün getirdiği ani değişimler ve yenilikçi fikirler, iş hayatınızda sıradışı çözümler bulmanızı sağlayacak. Eğer uzun süredir üzerinde çalıştığınız bir proje varsa, bugün bu projeyi sonlandırmak ve başarıya ulaşmak için uygun bir gün olabilir. Kariyerinizdeki bu yenilikçi enerji, yaratıcı çözümler bulmanıza ve iş hayatınızda yeni fırsatlarla karşılaşmanıza olanak tanıyacak. Uranüs'ün etkisiyle risk almaktan korkmamalısınız, zira bu riskler size büyük kazançlar getirebilir. Ancak dikkatli olmanız gereken nokta, aldığınız riskleri dikkatli bir şekilde değerlendirmek ve ani kararlar almaktan kaçınmaktır. Finansal olarak, Jüpiter'in genişletici etkisi size büyük kazanç fırsatları sunabilir. Ancak aynı zamanda aşırı harcamalardan kaçınmanız gerekiyor. Finansal planlarınızı dikkatlice yaparak, gelecekteki mali hedeflerinizi güvence altına alabilirsiniz. Bugün, bütçenizi gözden geçirmek ve yatırım yapmak için stratejik adımlar atmanız faydalı olacaktır. İş hayatınızda ayrıca ekip çalışmaları ve işbirlikleri ön planda olabilir. Uranüs'ün etkisiyle, yaratıcı fikirlerinizi iş arkadaşlarınızla paylaşmak ve yeni projeler için işbirliği yapmak, kariyerinizde büyük bir sıçrama yapmanıza yardımcı olabilir. Bugün, iş yerinizde liderlik becerilerinizi sergilemek için harika bir gün olabilir. Sağlık ve zindelik. Sağlık açısından Boğa burcu erkekleri için bugün dikkat edilmesi gereken birkaç önemli nokta var. Venüs'ün etkisiyle kendinizi rahat ve huzurlu hissedebilirsiniz. Ancak Uranüs'ün getirdiği enerji dalgalanmaları, fiziksel sağlığınızda ani değişimlere yol açabilir. Bugün, vücudunuzu dinlemek ve ihtiyaçlarınıza özen göstermek önemli olacak.
Zihinsel olarak ise, bugün stresle başa çıkmak için rahatlatıcı aktivitelere yönelmek faydalı olabilir. Yoga, meditasyon ya da doğa yürüyüşleri gibi aktiviteler, zihinsel sağlığınızı korumanıza ve rahatlamanıza yardımcı olabilir. Venüs'ün etkisiyle zihinsel dengeyi korumak ve içsel huzuru sağlamak için kendinize zaman ayırmalısınız. Fiziksel sağlığınızı güçlendirmek için bugün düzenli bir egzersiz programına başlamak isteyebilirsiniz. Jüpiter'in genişletici etkisi, sizi fazla yemeye ya da sağlıksız alışkanlıklara yönlendirebilir. Bu nedenle, beslenmenize dikkat etmeli ve sağlıklı seçimler yapmalısınız. Dengeli bir diyet ve düzenli egzersizle bedeninizi güçlendirebilirsiniz. Sağlığınıza dikkat ederek hem fiziksel hem de zihinsel zindeliğinizi artırabilir, günlük yaşamda daha enerjik ve dinç hissedebilirsiniz. Bugün ayrıca, vücudunuzun sinyallerine dikkat etmeli ve ihtiyaç duyduğu dinlenmeyi ihmal etmemelisiniz. Enerjinizi yenileyerek hem iş hem de sosyal hayatınızda daha başarılı olabilirsiniz. Bugün Boğa burcu için 4 Eylül 2024 tarihi itibarıyla gezegenlerin etkilerini detaylıca inceledik. Aşk hayatınızdan kariyerinize, sağlığınızdan finansal durumunuza kadar birçok önemli konuya değindik. Videomuzu beğendiyseniz, lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca, yorumlar kısmında bugünle ilgili düşüncelerinizi ve astrolojik tavsiyelerimizin sizin için nasıl işlediğini bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, yıldızların rehberliğinde harika bir gün geçirmenizi dileriz.